Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Kaldığımız seriden devam edeceğiz. Birinci seri. Şöyle girelim. Girdik diyebilirim. Aynen. Nasıl açılsın. En son mağara yapmıştık. İki tane sandık, bir tane çalışma masajı yapmıştık. Hatırladığıma göre evi yapamamıştık. Devamını çekiyoruz. Hadi açılmasını bekleyelim. Açılıyor. Değil mi? Açılıyor. Ha. Arada bir hatalar oluyor açılmasında bende. Tablet birazcık bozuk. Tabletle oynuyorum da. Sen açıldı. Hem bu arada video beğenmeyi, like atmayı da unutmayın. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir dönüştürelim. Hı. Alt yapamıyor. Aynen. Altı yapalım. Aa, bir dakika, bir tane. Oy yavrum. Aa, çıkmışız. Neyse ya, yanlış. Diğerken, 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 diğerken. Bir bakalım. Hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tam tamına iki yüz beğeni istiyorum. Like da mı? Ah. Ayağım. Neyse. Bir açalım. Bir bakalım. Balık yiyelim, balık. Oh. Aa, yiyecek bitti. Şurada koyma iki tane de öldürmüştüm. Belki yatak yapabilirim. Aynen. Zaten yapabiliyor musun? Yatak yapacağım. O koyun nerede? Allah koyun. Şu taş kılıç da öldüreceğim. Tamam. Ka.
Arkadaş ya. Evimleri basmışlar. Öleceğim şey olmaz. Öleceğim şey olmaz. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Devam ediyor. Aç video durdurdum, şey yaptım. Yatağı yapmıştım. Turuncu yatak yapacağım demiştim. Değil mi? Dedim. Video açtım. Uyuyup kalktım. Sabah oldu. Şimdi biz işlem yapalım. Ee, yiyeceğim şu. Ben başka şeyler de keşfedeyim. Başka şeyler keşfettim de. Ha. Şu anda gereksiz yok koyuyor. Bunlara artık ihtiyacım yok. Bu, bu, bu. Bu, bu. Topraklara lazım olabilir. Kim olmuş mu? Olmuş diyelim. O acıktık neredeyse ya. Oh. Ha, ama bunları, bu ineklere öküz deniyor ama erkek olanlara öküz deniyor. Öyle söyleyeyim ben size. Hmm. Şunu bir bırak. Tamam. Hadi bekleyek işte ya. Hadi bekleyek hadi. Neyse ya. Bir şey yapak. Canımız sıkılır şimdi arkadaşlar, değil mi? Ha. Bakalım. Oo. Karnı. Nasıl ya? Bir de geçmiş yapmışlar. Hiç konuşan yok mu ya buralarda? Değil mi? Oo. Tak tak. Ah, çıktık çıktık. <gasps> Aa. Yaşarım bunlar oldum ben sen. Hadi kömürlere bak. Allah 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 Allah. Dıp dıp. Şunu da, şunu da. Aldık arkadaşlar da. Vay canım. Umarım doğar. Başka yerlerde de doğabiliyorum. Bakalım. Ev şeyde mi? Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Aşağı konu. Ha. Olmuş ya. Hemencik bulduk ya. Ama nasıl oldu doğmam ya? Tablet hata var. Oyunda hata var ya. Tabletimde mi yoksa oyunda mı anlayamıyorum ya. Ben en son buraydı değil mi? Aynen aynen aynen. Of. Öldürdüm. Aa, ya yapacağım ya. Yok basma yok bende. Nerede? Tamam. Tamam. Çık ya. Zaten öldük. Tavuk. Dört yedi. Dört yedi. Dört yedi. Çempi. Ne? Sen ne lan? Lan. Ha. Yes, ya yapacağız dedim. Hı. Oldu ya bak değil mi? Oldu. Ee, olur. Yani oldu mu? Neyse bunlar.
Şunu bırak. İlk önce üstümü düzenleyeceğim. Tamam. Ama demek halim belli olmaz. Çıkacağım. Neyse. Hepsini, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Dın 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 dın.